Arkadaşlar şimdiki konumuz Osmanlı'nın dördüncü padişahı olan Yıldırım Beyazıt. Peki kimdir Yıldırım Bayezid? Onu bir inceleyelim. Asıl ismi Bayezid. Lakabı ne? Yıldırım. Peki bu Yıldırım ünvanını nereden almış? Karamanoğulları ile yapılan Frenk Yazısı Savaşı'nda Yıldırım ünvanını almıştır. Çabuk hareket ettiği için, hızlı hareket ettiği için yani Yıldırım gibi manasında demeye getirmişler. Ondan dolayı Yıldırım ünvanını vermişler. Bu dönemde Candaroğulları, Aydınoğulları, Saruhanoğulları ve Germiyanoğulları itaat altına alındı. Anadolu Türk siyasi birliği ilk kez büyük ölçüde sağlandı. Peki kesin olarak sağlayan kim? Yavuz Sultan Selim. Peki şu beylikleri kısaca bir bakalım. Candaroğulları nerede kuruldu? Sinop ve çevresinde kurulan, Sinop ve Kastamonu hatta kurulan denizci bir beyliktir. Aydınoğulları Beyliği. Adı üstünde Aydın ve çevresinde kurulan bir beylik. Saruhanoğulları Beyliği. Manisa ve çevresinde kurulan denizci bir beylik. Germiyanoğulları Kütahya ve çevresinde kurulmuştur. Germiyan hariç diğer üç beylik denizci beyliklerdir. Peki devam edelim. Kütahya merkezli Anadolu Beyler Beyliği kurulmuştur. Peki Anadolu Beyler Beyliği'ne atanan ilk kişi kim? Kara Timurtaş Paşa. Yazalım o zaman. Kara Timurtaş Paşa. Peki İstanbul dört kez kuşatılmıştır. İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı kim? Yıldırım Beyazıt. Peki İstanbul'u alabilmek için Anadolu Hisarı yani Güzelce Hisarı yaptırıldı. Daha sonra Fatih de e, neyi yaptıracak? Rumeli Boğazkesen Hisarı'nı yaptıracak. Peki İstanbul kuşatılınca Papa hemen bir Haçlı birliğini oluşturdu. Haçlar Niğbolu Kalesi'ni kuşattılar. Yıldırım da mecburen ne yaptı? İstanbul kuşatmasını kaldırdı, atını Niğbolu'ya doğru sürdü. Orada Haçlıları yenilgiye uğrattı. Haçları yenilgiye uğratınca Abbasi halifesi Osmanlı Padişahı Yıldırım Bayezid'e ne ünvanını verdi? Sultanı İklimi Rum ünvanını verdi. O zaman o ünvanı yazalım. Sultanı İklimi Rum ünvanını vermiştir. Peki bu savaşın ganimetleriyle Bursa Ulu Cami yaptırılmıştır. Türkiye'nin en güzel camilerinden biridir Bursa Ulu Cami. Mutlaka gidin görün. Peki İstanbul tekrar kuşatıldı ama bu sefer de Timur tehlikesi baş gösterince ne oldu? Geri kaldılar orada. Peki yani İstanbul fethetmek Yıldırım'a değil kime nasip olacak? Fatih Sultan Mehmet'e.
<clears throat> Timur'la ne savaş yapıldı? Ankara Savaşı yapıldı. Ankara Savaşı'nın nedenlerine bir bakalım. Timur Çin seferine çıkmayı düşünüyor. Ama Çin seferine çıkmadan önce arkasında güçlü bir devlet bırakmak istemiyor. O güçlü devlet kim? Osmanlı Devleti. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'ni itaat altına alması gerekiyor. Bir diğer neden Celayiroğlu Ahmet ve Kara Yusuf. Celayir Ahmet kim? Celayirli Devleti'nin hükümdarı. Kara Yusuf da Karakoyunlu Devleti'nin hükümdarı. Bunlar Timur'dan kaçıp Yıldırım'a sığınıyorlar. Yıldırım'a sığınınca Yıldırım, Timur da Yıldırım'dan bunları talep ediyor. Birazdan anlatacağım onu. Yıldırım'ın son verdiği Anadolu beyliklerinin Timur'u kışkırtması ve aralarında geçen ağır mektuplaşma, iki hükümdarın da cihan hakimiyeti. Timur Yıldırım'a mektup yazıyor. Bana diyor Kara Yusuf'la Celayir oğlu Ahmet'i teslim et. Ama Türk'ün töresinde ve kültüründe sana sığınmış bir kişi düşmana verilir mi? Hayır, verilmez. Dolayısıyla Yıldırım da bu cevabı reddediyor. Tabi mektuplaşmalar böyle devam ettikçe Yıldırım en son şöyle bir teklifte bulunuyor. Bak diyor, ikimiz de Türk'üz, Müslümanız. Gel diyor birlik oluşturalım, Haçlılarla mücadele edelim. Timur da diyor ki bu diyor fikir çok güzel bir fikir ama ilk önce sen benim itaatımı kabul et. Oğullarından birini bana rehin gönder. Gönderdiğim elbiseyi üzerine giy. Tabi Yıldırım bunu kabul etmiyor. Çünkü bunu kabul etse Timur'un daha da istekleri devam edecek. Yıldırım da bunu bildiği için reddediyor. Daha sonra savaş kaçınılmaz oluyor. Ankara Çubuk Ovası'nda savaş meydana geliyor. Yıldırım'ın ordusu yetmiş beş bin kişi. Timur'un ordusu daha fazla. Timur'un ordusuna Hindistan'dan getirdiği filler var. Dolayısıyla Osmanlı askeri ilk kez fil görecek. Dolayısıyla Osmanlı atları da ilk kez fil görecek. Fil gördüklerinden dolayı ne yapacak? İster bir ürkme meydana. Atların adımları geri geri gitmeye başlıyor. Yani Osmanlı atlarını. Çünkü filden korkuyorlar. Savaş Çubuk Ovası'nda meydana geliyor. Şiddetli bir çarpışma oluyor. Yıldırım Bayezid savaş meydanında, savaş meydanında esir düşüyor. Esir düşen, savaş meydanında esir düşen ilk ve tek Osmanlı padişahı kim? Yıldırım Bayezid. Yıldırım'ı Osman Yıldırım'ı Timur'un huzuruna çıkartıyor, çıkartıyorlar. Timur diyor ki kusura bakma böyle bir şey olmasını istemezdim ama diyor şartlar böyle gerektirdi diyor. Ve Timur Yıldırım'a çok güzel bir çadır hazırlatıyor. Kendi çadırı gibi.
Bunun üzerine tabi hazırlatıyor ama Yıldırım düzgün durmuyor. Yıldırım'ın emrinde, daha önceki emrinde lağımcılar vardı. Lağımcılar Timur'un emrine giriyorlar. Bu lağımcılar Yıldırım'a haber salıyorlar. Diyorlar ki biz seni gece vakti kurtaracağız, hazırlan. Bu lağımcılar tünel kazmaya başlıyorlar. Tünel kazıyorlar, kazıyorlar. En son tünelde yollarını şaşırıyorlar ve aralarında tartışma başlıyor. Tabi bu tartışma kısık ses tonuyla olmaz, yüksek ses tonuyla olur. Toprağın üstünde Timur'un adamları bu tartışmayı duyunca hemen Yıldırım'ın çadırına gidiyor. Bir bakıyorlar ki gece vakti Yıldırım günlük kıyafetlerini giymiş. Olayı Timur'a bildiriyor. Timur da mecburen Yıldırım kaçmasın diye onu kafese hapsediyor. Daha sonra da Yıldırım kahrından ölüyor. Peki bu savaşın sonuçlarını bir inceleyelim. Osmanlı Fetret devrine girdi. Fetret Arapça bir kelimedir. Kesilme anlamına gelir. Ne diyeceğiz? Hükümdarsız geçen döneme Fetret devri bin dört yüz iki bin dört yüz on üç, tam on bir yıl sürmüş. İsa Çelebi, Musa Çelebi, Süleyman Çelebi ve Mehmet Çelebi arasında taht kavgaları yaşanmıştır. İstanbul'un fethi elli yıl gecikmiştir. Peki bir tekrar edelim. Bilgiler kafamıza net bir şekilde otursun. Birinci Bayezid, Karaman oğulları ile yapılan Frenk Yazısı Savaşı'nda Yıldırım ünvanını almıştır. Hızlı hareket ediyor manasında. Bu dönemde Candaroğulları, Aydınoğulları, Saruhanoğulları ve Germiyanoğulları itaat altına alındı. İlk kez büyük ölçüde Anadolu Türk siyasi birliği sağlandı. Candaroğulları nerede? Sinop ve Kastamonu'da kurulan denizci bir beylik. Aydınoğulları Aydın Tire çevresinde kurulan denizci bir beylik. Saruhanoğulları, Manisa'nın eski ismini Saruhan. Dolayısıyla Manisa ve çevresinde kurulmuş denizci beylik. Germiyanoğulları Kütahya, Emet, Simav ve Tavşanlı civarında kurulmuş olan beyliktir. Bunlar ne yapıyor? Yıldırım Bayezid egemenlik yani itaat altına alıyor. Tabi Anadolu'da topraklarımız büyüyünce ne oluyor? Yıldırım Kütahya merkezli Anadolu Beyler Beyliği'ni kuruyor. Devleti daha iyi idare edebilmek için. Bu Anadolu Beyler Beyliği'ne kim atanıyor? Kara Timurtaş Paşa atanıyor. Yıldırım Bayezid İstanbul'u dört kez kuşatıyor. İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahıdır. İstanbul'u alabilmek için Anadolu yani Güzelce Hisar'ı yaptırmıştır. Rumeli Hisar yani Boğazkeseni kim yaptırdı? Fatih Sultan Mehmet yaptırdı.
Peki İstanbul kuşatılınca Papa Haçlı Birliği'ni oluşturmuş ve Niğbolu Savaşı'nda Haçlılar yenilgiye uğratılmıştır. Abbasi halifesi de bunun üzerine Yıldırım'a Sultanı İklimi Rum, yani Rum diyarının, Anadolu diyarının sultanı unvanını vermiştir. Bu savaşın ganimetleri ile Bursa'da Ulu Cami yaptırıldı. İçerisinde kırk tane hattat çalışmıştır. Mutlaka gidin görün. İstanbul tekrar kuşatıldı. Ancak bu sefer de Anadolu'da Timur tehlikesi belirdi. Timur tehlikesi belirince Yıldırım ne yaptı? Kuşatmayı kaldırdı. Ve Timur'la aralarında Ankara Savaşı meydana geldi. Peki Ankara Savaşı'nın nedenlerine bir bakalım. Çin seferi öncesinde Timur'un arkasında güçlü bir ordu bırakmak istememesi. Celayiroğlu Ahmet'le Kara, Kara Yusuf'un Yıldırım'a sığınması, Anadolu beyliklerinin Timur'u kışkırtması, Yıldırım'la Timur arasında meydana gelen ağır mektuplaşmalar ve iki hükümdarın cihana hakim olmak istemesi. Gelelim sonuçlarına. Osmanlı Devleti Fetret devrine girdi. Fetret neydi? Kesilme anlamına gelir. Yani hükümdarsız geçen döneme ne diyoruz? Fetret dönemi diyoruz. İsa Çelebi, Musa Çelebi, Süleyman Çelebi ve Mehmet Çelebi arasında taht kavgası yaşandı. İstanbul'un fethi elli yıl gecikti. Bu dönemde, yani bu Fetret devrinde şunları bilmemizde yarar var. Musa Çelebi İstanbul'u kuşatmıştır. Musa Çelebi kendi adına cülus bahşişi dağıtmıştır. Cülus bahşişi demişken Yıldırım Bayezid cülus bahşişi dağıtan ilk Osmanlı padişahıdır. Peki cülus bahşişi kimin zamanında kanunlaşacak? Fatih Sultan Mehmet zamanında kanunlaşacak. Arkadaşlar birazdan Çelebi, e, birazdan Çelebi Mehmet dönemi işleyeceğiz. Bir tahtayı sileyim. Arkadaşlar gelelim Çelebi Mehmet dönemine. Peki Çelebi ne demek? İki anlamı vardır. Biri Nazlı Bey. Peki buradaki kullandığı anlamını biliriz. Bizim için önemli olan o. Nedir? on beşinci ve on dördüncü yüzyılda şehzadelere verilen isim Çelebi'dir. Bizim bilmemiz gereken manası bu. Peki Osmanlı'nın ikinci kurucusu sayılır. Bakın bunu unutmayın, K P S S'de iki kere çıktı.
Şöyle notumu alayım, K P S S diyeyim. İki kere sordular Osmanlı'nın ikinci kurucusu kimdir diye. Kim? Birinci Mehmet, yani Çelebi Mehmet. Bu dönemde Osmanlı'nın dini içerikli ilk isyanı olan Şeyh Bedrettin isyanı çıktı. Şeyh Bedrettin isyanı kimlerle çıkarttı? Torlak Kemal ve Börklüce Mustafa ile birlikte. Peki Şeyh Bedrettin'in eseri var. Eserin ismi ne? Varidat, gelirler anlamına gelir. Bu dönemde Venediklilerle ilk deniz savaşı olan Çalıbey Savaşı yaşandı. Osmanlı donanması yeterli seviyede olmadığı için bu savaşta istenilen başarı elde edilemedi. Bu dönemde hani Ankara Savaşı olmuştu ya, Ankara Savaşı'nda Timur Yıldırım'ın oğullarından olan Mustafa Çelebi'yi yanında götürüyor. Timur ölünce Mustafa Çelebi'yi serbest bırakıyorlar. Mustafa Çelebi de Anadolu'ya geliyor, Yıldırım'ın oğluyum diyerekten isyan ediyor. Çelebi Mehmet taraftarları da Mustafa için bu Yıldırım'ın gerçek oğlu değil, bu adam düzenbaz, sahtekar diyerekten bu olaya Düzmece Mustafa isyanı demişlerdir. Bu Mustafa Çelebi Mehmet'in karşısında tutunamayınca Bizans'a sığınmıştır. Bu isyan geçici olarak bastırılıyor. Peki bu dönemde Surre alayları kutsal topraklara ilk kez gidiyor ve buraya hediye gönderiyor. Surre alayları önemli. Hemen bir tekrar yapalım. Osmanlı'nın ikinci kurucusu kim? Çelebi Mehmet. Osmanlı'nın dini içerikli ilk isyanı Şeyh Bedrettin isyanı çıkmıştır. Kiminle birlikte? Torlak Kemal ve Börklüce Mustafa ile birlikte. Venediklilerle ilk kez deniz savaşı yapıldı. Savaş ismi Çalıbey. Çalıbey komutasında olduğu için bu isim verilmiş. Timur'un esir aldığı Mustafa Çelebi Anadolu'ya gelip isyan ediyor. Padişahlıkta hak sahibi olduğunu söylüyor. Ve bu isyanda bastırılıyor. Düzmece Mustafa yani e, Çelebi Mustafa nereye sığınıyor? Bizans'a sığınıyor. Bu dönemde Surre alayları kutsal topraklara yani Mekke Medine, diğer ismi Haç, yani Haç topraklarına hediye göndermek için yola çıkıyor. Arkadaşlar bir diğer videomuzda Çelebi Mehmet'ten sonra ikinci Murat'ı işleyeceğiz.